Nereye gidiyoruz bugün?
Bugün alışveriş gün gideceğiz, martı alacağız. İki tane elektrik Scooter alacağız.
Scooter.
Bakacağım ne kadar ne güzel bir şey var.
Sence ne kadardır?
400-500 kişi başı duruyor. Bir şey yok.
Biraz pahalı değil mi?
Hayır, normal. Onlar Hollanda marka ve garanti var.
Ben scooter istemiyorum. Mesela yağmurlu havada tekerlekleri onun çok böyle kaygan oluyor ya.
Aha.
Yer zemin de kaygan oluyor zaten.
Aha.
Düşüyoruz. Mesela ben Türkiye'deyken o yeşil martılar vardı ya hani telefonu uygulamasıyla kiralanan.
Hı.
Onlarda hep yere düşüyordum.
Tamam, onlar Türk markası. Buraya Hollanda markası.
<laughs> Ne alakası var salak.
Allah, ona hiç düşmez.
<laughs>
Ona hiç düşmez.
O zaman
Hollanda markası en güzel bir marka.
uçuyor mu?
Evet.
Kanatları var mı?
Garanti var.
<laughs>
Garanti var. Diyor ki hiç düşmez.
Başka bir şey gördüm. Bisiklet gibi. Ondan almayı planlıyorum ama Sobhan izin verirse tabii.
Ama bebeğim o biraz ağır ya ve uzun. O yüzden onu binmek için bilmem park için biraz zor. Evet canlarım, şu an otobüs geliyor. Otobüs bineceğiz. Gideceğiz bisikletçi. Skuter alacağız. Bak.
İstasyona da geldik. İstasyonu da göstereyim şu şekilde. Hatta burayı göstereyim. Çevre o kadar yeşil ki Türkiye'de bunu görmek çok zor. Ben Türkiye'de bu kadar yeşil bir alan görmemiştim.
Ve gerçekten güzel bir ülke.
Aynen. Bisiklet dükkanına geldik ama Sobhan'ın istediği scooter 800 euroydu. <laughs> Alamadık maalesef. Bakalım artık hangisini beğenecek, alacak. Benim beğendiğim şeyler bu tarafta. <laughs> Gerçi çocuklar için gibi ama bilmiyorum. Bunlar da pahalı. Ne düşünüyorsun?
Alacağız, alacağız.
Alacağız, alacağız. Tamam. Scooter'ın fiyatını görünce enerjin düştü.
Evet ama düşündüm ki o kadar skuter niye pahalı yani? Ama çok güzel bir kalite vardı.
Ama senin seçtiğin scooter çok yavaş gidiyordu.
Evet. Evet. Bakacağız yani. Başka yerde de bakacağız.
Tamam, bunu alalım.
Başka yerde de bakacağız.
Bak 800'müş, bunu alalım.
<laughs> Bu traktör gibi ya. <laughs> Amına koyayım bak. Onu tep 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 tep. Tamam gidelim. Başka dükkanlara bakalım. Önceden gidelim McDonald's'da bir şey yiyeceğiz.
Tamam. Bu kadar üzülmene gerek yok ki.
Bir şey yok.
Hayır, çok üzüldüm şimdi. Çok.
Çünkü ben yanlış anladım önceden fiyatı da.
Hesap yaptım. O yüzden biraz enerjim düşmüş. Üzülmüyorum ki.
Ama ben bisikletleri tamire götürürken onun fiyatına baktım ve sana söylemiştim.
Başka bir şey Hı. Alacağız, alacağız. Başka bir şey alacağız. Güzel bir şey alacağız. Bakacağız yani. Başka dükkanlara da bakacağız. Önceden gidelim McDonald's'da bir şey yiyelim. Bakayım internette ne var ne yok. Sonra başka dükkanda bisikletçi gideceğiz.
Hı hı.
Bakayım ne var ne yok. Bugün biraz gezmek istiyorum.
Şu arkamızdakinden kurtulursun.
Bir tane salak çocuk bizi takip ediyor. Arkadaşlar
Geberdim.
görüşürüz.
Evet, sonunda McDonald's'a geldik. Bakalım.
Bakalım.
Mutlu olabilecek misin McDonald's'ta?
Gelsin.
Ne yiyoruz? Ne yiyeceğiz?
İki tane double geldi.
Double ne?
Double test mi?
Big Tasty bence.
Bu.
Ama o menü değil.
Bu double big tasty.
Sadece burger yazıyor. Menüsü nerede bunun? Lan burger ve menüler. Acaba böyle mi? Hiçbir fikrim yok şu an. İnternette böyle değildi.
Bebeğim bu.
<laughs> Tamam, Big Tasty o.
Double big tasty tamam.
Double Big Tasty o. Ha, menü tamam, bu.
Aha.
Bunu seçiyorsun. Büyük boy olsun. Büyük olsun.
Bu.
Hı hı. Ben patates kızartması istiyorum.
Tamam.
Buradaki soslar nasıl bilmiyorum ama tatlı bir sos olmasın.
Kola.
Normal istiyorum.
Coca-Cola. Tamam.
Hı, İki tane ekledim.
Tamam. Bu.
Evet. O şimdi pakete ekledi.
Tamam. Başka bir tane finger food.
Aha, 20'li nugget 8 euro. 8,5 euro.
Tamam. Bunu.
Sosu ne olsun? O bak, bu tatlı. Çili sos tatlı sos ama.
Aha.
Sen sevmiyorsun onu. Bunların hepsi tatlı seçtin ama neyse. Acı bir şey yok.
Hı hı. Ve bir tane bu.
Oo,
Bu yeterlik.
tamam. Ne sosu acaba? Total 40 euro oldu.
Tamam.
<laughs>
Sipariş verdim. Bir şey yiyeceğim. Enerjim geliyor. Şu anda internete bakıyorum. Ne var ne yok. Bakacağız yani.
Hamburgerlerimiz geldi. İkimiz de Double Big, Big Tasty aldık.
Böyle.
Bu sanırım domuz eti şu, değil mi?
Gerçekten çok, evet ama çok güzel bir tadı var.
Yanında 20'li nugget. Bu ne?
Bu cheese.
Ha, peynirli şey.
Peynirli. Evet.
Benimki de burada aynı şeyi söyledik zaten. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ama bir güzel karnımızı da doyurduk. Bakalım Sobhan Bey, bir bakalım.
Efendim.
Bakın bir kameraya bakın. <laughs> Mutlu musun?
Evet, şu an mutluyum.
<laughs> Karnın doydu ama uykun geldi.
Aha. Aha.
Aa, bana demedin mi bugün tüm gün gezmek istiyorum?
Ama gideceğiz. Evde ben site'lere bakacağım.
Ne bakacaksın? Sayfaya ha.
Aha, sayfa bakacağım.
Tamam.
Orada bulacağım. Alacağım.
Kafaya koydun yani.
Evet.
Elektrikli scooter'ı.
Evet. Scooter ya elektrik bisiklet alacağız.
Hadi bakalım. Zaten bisikletimiz var bizim. Ne gerek var?
Evet.
Ne gerek var?
Ama biraz lüks gibi yaşamak lazım.
<laughs> Daha kaliteli olsun diyorsun.
Tabii ki
Hadi bakalım.
biz
Alışveriş yapmayacak mıyız bugün?
ne alışveriş, hepsine her şey var evde.
Çikolata almadık ama.
Tamam, alacağız.
Tamam. <laughs>
Bakacağız.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, şu an alışveriş merkezine geldik. Markete geldik daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, evet canlarım. Bunu istiyor mu?
Bu ne böyle ya?
Şort ya.
BİM'de satılan şortlara benziyor.
Şort mu istiyor mu? Alacağım sana.
Sobhan hayır ya. Ne ihtiyacım yok ki benim böyle abuk sabuk şeylere.
Tamam.
Kim arıyor?
Alarm işte. Bu kaç euro?
12.
12.
Flemenkçe de çok zor bir dil aslında. Değil mi Sobhan?
Hayır. Efendim.
Flemenkçe zor mu kolay?
Kolay.
Ya geziyor. Yani çiçek görürse çiçek alıyor. Bak çiçeklere.
Sen çikolatını hangi de istiyorsun? Al. Gidelim orada, gidelim orada o taraf.
Şu an
Şokolat.
karnım doyduğu için herhangi bir şey istemiyorum.
Gidelim. Hı.
Şu anda sana çikolata alacağım.
Evde Nutella var. Nutella yerim ben, sorun yok. Çikolata olmasa da olur.
Aynen. Bebeğim bana bir şey istiyor, hemen almak lazım yani.
Aa.
Buna okey mi? Hayır. Bu. Bu mu? Hangi de?
Bilmez. Hadi bakalım, bilmez.
Heh. Buldum senin de.
Emin misin?
Evet. Sen bunu istiyorsun. Ve buna hoşuna geldin önceden.
Aa, o değil.
Ve Kinder'in de istiyorsun.
O değil. O değil.
Bu değil mi?
Bu fındıklı, ben Hindistan cevizi seviyorum.
Var. Burada da var.
Bu Hindistan cevizli mi? Kokonat, kokonat.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Bir tane bunu alacağım. Bir tane bunu alacağım.
Tamam. Ben bunları hiç sevmiyorum.
Burada da güzel. Ben seviyorum.
İyi.
Tamam.
Aa, Lotus'a benzeyen bir şey var.
Hayır, o güzel değil bence de. Ve ben bunu çok seviyorum.
Bu ne? Ha, şekerli şey.
Aa, ama
Şekerli milföy.
niye böyle ki? Taze değil.
<laughs> Saçmalama, onun şekli öyle. Başka şeylerle karıştırıyorsun bence.
Beğenmedim işte.
Beğenmedim. İyi.
Evet, tabii ki. Şu anda
Aa, pizza falan alalım mı?
alacağız, alacağız.
Aa, sabah. Çarşaf lazım.
İki kişilik mi o?
Yorgan mı yoksa o? <laughs> Bilmiyorum ki.
Hayır, bu.
Ha, güzel değil.
Yatak değil. Yatak değil.
Örtü lazım bize. Hay, gideriz. Ama pizzalar burada.
Pizzalar burada.
Orada mı? Aa, çeşit çeşit pizza var, yemin ediyorum. Karnım tok ama.
Bak, benim pizza gelmiş.
Pepperoni. Aa. Ben bunu bulamamıştım. Albert Heijn'de bulamamıştım.
Çünkü yeni gelmiş. Bu sadece Aldi'de satıyor.
Aha. Ben hep şu margarita'dan alıyordum. İçinde neden sucuk çıkmıyor diye kızıyordum kendi kendime.
Bunu almıyor.
Tüh, amına kodumun tipsizi seni. Kulağındaki kulaklığını siktiğimin oğlu.
Benim bisikletimi tamirden aldık. Çok da güzel yani. Sobhan'ın da kendine ait bisikleti var. Bunun gibi gri renginde. Onu da tamir ettirmiştik. Hala ısrarcı elektrikli scooter, elektrikli scooter diye. Israrcı mısın?
Bebeğim, yani dedim ki biz normal yok. Biz kötüyüz. Aynen.
<laughs> Salak.
Biz biraz lüks gibi yaşamak lazım.
Lüks gibi yaşamak istiyorsun ama otobüs durağında bekliyoruz.
Tamam. Çünkü şu an izin vermiyor ki ehliyet alacağım. İzin verirsen hemen ehliyet, hemen araba, en güzel araba alacağım.
Ne alacaksın?
Belki Tesla. Bilmez.